Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu videoda Farming Simulator iki bin yirmi iki oyununun dilini nasıl değiştireceğiz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar oyuna girdiğimiz zaman gördüğünüz üzere İngilizce olarak başlıyor. Yani farklı yerden indirenler için söylüyorum. Steam'de de zaten direkt Türkçe olarak başlıyor da. Öncelikle ayarlara girdiğimiz zaman burası değiştirilmiyor abi. Burası değiştirilmediği zaman biz ne yapacağız? Oyunu komple kapatıyoruz. Quit diyoruz. Oyunu kapattık. Daha sonrasında arkadaşlar şuradan masa üstünde bulunan kısa yol, Farming Simulator iki bin yirmi ikinin kısa yolu. Sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Aç dedikten sonra burada F L T nokta ini dosyası var arkadaşlar. Buna sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada salt okunur var. Bunu kaldırmanız gerekiyor. Bunu eğer kaldırmazsanız şöyle göstereyim. Mesela buna şöyle bastınız. Kapat diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Böyle hata veriyor ve kaydetmiyor. Bunu ne yapacağız abi? Bunu öncelikle salt okunurdan kaldıracağız. Uygula diyoruz. Daha sonra tekrardan açıyoruz abi. Buradan İngilizce yazan, yani İngilizce yazan yeri Turkish yazıyoruz. Gördüğünüz üzere Turkish yazıyoruz abi. Dilini değiştiriyoruz. Kapatıyoruz. Burada kaydet diyoruz. Daha sonra tekrar sağ tıklıyoruz. Özellikler, salt okunuru aktif ediyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Oyuna giriyoruz. Oyuna girince oyunumuz Türkçe olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere oyun yükleniyor olarak Türkçe bir şekilde başladı. Oyun komple Türkçe oldu abi. Gördüğünüz üzere Turkish. Yani bunu farklı dil içinde yapabilirsiniz. Burada Romanian yazarsınız mesela Turkish yerine. Ondan sonra Korean yazabilirsiniz. Oyunun artık hangi dilleri varsa oyun içeriğinde bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birçok dil mevcut. Mesela Japanese. Japanese yapalım abi. Kaydetmeden çık. Çık abi. Mesela sağ tıkla özellikler, salt okunuru kaldır. Buna çift tıkla. Japanese. Heh. Kaydet. Yani aslında salt okunur yapmaya da gerek yok. Direkt yani kaydet deyip de oyuna girebilirsiniz. Gördüğünüz üzere Japonca oldu. Japanese oldu. Japanese. Japanese.
Evet. Buradan ayarlara giremez olduk. Japanese. Bu da değişmiyor ama oradan abi ayarlardan değiştirebilirsiniz. Burada ben tekrardan Turkish yapıyorum ve oyun Türkçe oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani ben size bir dakika içerisinde dil değiştirmeyi göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız minnettar olurum. Gördüğünüz üzere birçok video paylaşıyorum. Oyun hilesini de paylaşacağım sizlere. Bundan sonra hile çekeceğim. Böyle. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.